Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kehf Suresi seksen üçüncü ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Yes'elûneke ve yes'elûneke. Yes'elûne sormak anlamında. Ke olunca sana, sana sorarlar ve anla beraber kullanılıyor. An hakkında sorarlar. Zi. Zi aslında sahip olmak anlamında. Bunu bazen zu, bazen z şeklinde görmek mümkün cümle içerisindeki konumuna göre. El-Karneyni. El-Karneyn anlam olarak iki boynuz demek. Karn bir boynuz. Karneyn iki boynuz şeklinde geçiyor. Yani sana iki boynuz sahibi olan hakkında sorarlar gibi hani birebir çevirecek olduğumuzda bu şekilde bu Zülkarneyn hakkında sana sorarlar. Ve Zülkarneyn'in kim olduğuna dair net bir bilgi aslında yok. Yani kimileri onun bir peygamber olduğunu söylüyor. Kimileri salih bir kimse olduğunu söylüyor. Bu konuda tefsirlere bakmakta fayda var. Kul söyle, seetlu, se acakecek anlamında seetlu bahsedeceğim, okuyacağım, aleykum, bu ale ile beraber kullanılıyor. Aleykum size, minhu ondan, zikra ondan bir, onun bahsini okuyacağım gibi o şekilde çevirmek mümkün. Evet. And they ask you about Zulkarneyn. Sana Zülkarneyn hakkında sorar. Say, söyle, I shall recite to you. I shall recite to you. Ben sana okuyacağım something, bir şey, of his story. Onun hikayesinden bir şey okuyacağım sana. İnne şüphesiz biz mekkenne, mekkenne anlamsal olarak yerleştirmektir. Lehu onun için fil ard, yani biz onu yeryüzüne yerleştirdik ve eteynehu ve ona verdik min kulli şeyin ona her bir şeyden sebebe bir araç olarak ona her bir şeyi verdik. Bir her bir şeyin aracını verdik diye çevirmek mümkün.
Ya da her bir şeyin yolunu öğrettik de diyebiliriz. Bu sebebe kelimesi yol anlamında da kullanılıyor. Verily we established. Establish kurmak anlamında him. Biz onu kurduk. Tabi yerleştirdik şeklinde daha doğrudur. In the earth, yeryüzünde onu yerleştirdik. And we gave him, ona verdik. The means of, means buradaki anlamıyla araç anlamında, o everything, her bir şeyin aracını verdik. Ve bunun üzerinden etba'a takip etti sebebe. Bu sebebe yukarıda da söylemiştik. Yol anlamı vardı. Burada yolu takip etti. O bir yolu takip etti. So he followed away. O bir yolu takip etti. Hatta anlam olarak nihayet e kadar anlamında ize dığında dinde belaga ulaştığında mağribe batış, mağribe şemsi güneşin batışına, güneşin battığı yere ulaştığında vecede buldu. Vecedehe onu yani güneşi tagrubu bat, batarken buldu. Fi aynin bir göze battığını hamiyetin hamiyetin ise böyle balçıklı, çamurlu gibi yani çamurlu bir göze, bir balçıklı bir göze diyebiliriz. Balçıklı bir yere diyebiliriz. Battığını gördü ve vecede ve orada buldu. İndehe onun yanında kavme bir kavim buldu. Kulne dedik ki ya Zelkarneyn. Bakın yukarıda Zilkarneyn diye geçiyordu. Önünde an olduğu için. Burada Zelkarneyn şeklinde. Bu da ya'dan dolayı yani ye Zelkarneyn yani ey Zülkarneyn imme. Buradaki imme ifadesi ya de, devamında da imme var. Ya ya da imme en tuazzibe ya cezalandır ve imme veyahut en tettehize fihim veyahut onlara tutun husne yani onlara iyilik et şeklinde onlara iyilik yolunu tut şeklinde. Rabbimiz bu şekilde buyuruyor. Until when he reached the setting, o ulaştığında, when he reached ulaştığında the setting place of the sun, güneşin battığı yere ulaştığında he found it setting, o buldu in a spring, spring of black muddy, yani spring buradaki bir pınar anlamında hani göz, pınar Zaten aynı anlama gelen ifadeler. Bu ayn kelimesi de normalde göz anlamına da geliyor. Aynı zamanda bir su pınarı anlamına da geliyor. Arapça, yani Arapçadan Türkçe'ye çevirisinde iki türlü de çevrilebiliyor. Evet. Spring of black muddy, siyah çamurlu o veyahut o hot veyahut sıcak water, siyah çamurlu bir suyun gözüne battığını gördü. İngilizce'de bu şekilde. And he found near it, onun yanında a people, bir halk buldu. Bir topluluk buldu. We, Allah said, yani biz söyledik, by inspiration, biz ona ilhamla söyledik. Burada inspiration ifadesi anlamsal olarak ilham ilhamdır. E, dolayısıyla bu ifade mesela revelation olsaydı o zaman vahiy ile bildirdik şeklinde olurdu. Burada inspiration, ilhamla bildirdik. E, dolayısıyla bu yorumla Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bir peygamber olmadığı gibi bir anlam çıkartılabilir. Tabii farklı kaynaklarda bakmak mümkün. Either you, either ya o, either o. Yani ya ya da anlamında. Either you punish them, ya onları cezalandır. Or treat them with kind, kindness. Veyahut onlara nez onlara nezaketle davran. Yani o treat them with kindness, yani nazik bir şekilde davran diye söylüyor. Tabii burada yazmayan şöyle bir şey var. Bu kavime neden ister ceza ver, ister onlara iyilik yolunu tut gibi bir şey söylüyor Rabbimiz. Yine bu konulara tefsirlerde bakmak mümkün. Evet, Gale dedi, emme a gelince, men zaleme, zulmedene gelince, fesevfe, buradaki emme fe ile, yani emmenin devamında fe kullanıyor. Sevfe acak ecek anlamında. Nuazzibuhu, azaplandıracağız. Yani zulmedenleri azaplandıracağız. Thumme daha sonra yuraddu döndürülecek ila rabbihi, Rabbine döndürülecek. Ve o da bunun ardından yuazzibuhu. O da bunları cezalandıracak. Azaben nükra, onları korkunç bir azapla cezalandıracak. He said, şöyle söyledi. As for him, a gelince demek, a disbeliever in the oneness of Allah.
Yani Allah'ın birliğini inkar eden kimseye gelince, burada bu disbelief ifadesi parantez içerisinde kullanılmış. Who does wrong, yani yanlış yapan, zulmeden ve zulümle ilgili yani zaleme ifadesi zaten Allah'a Allah'a şirk koşmak en büyük zulümdür. Zaten şirk koşmak aynı zamanda nedir? İnanmamaktadır. Allah'ın bir oluşunu kabul etmemek, inkar etmektir. Dolayısıyla bu kimselere who does wrong, yani zulmeden kimselere we shall punish him, onu cezalandıracağız. And then, daha sonra o he will be brought, döndürülecek, back unto his Lord, Rabbine döndürülecek. Who will punish. Buradaki Rabbi who ile tanımlıyor, yani an en diyerek who will punish him with a terrible torment. Yani onu korkunç bir azapla cezalandıracak Rabbine. Tabi who'yu an en yerine acakecek şeklinde çevirdi. Burayı bölüp şu şekilde diyebiliriz. O Rabbine dönecek ya döndürülecek, Rabbine döndürülecek ve o da onu korkunç bir azapla cezalandıracak şeklinde diyebiliriz. O da nedir? Cehennemdedir. Ve buradan şöyle bir şey de çıkabilir. Kafirler aslında dünyada da bir azap yaşıyorlar. Ahirette de böylesi bir azapla karşı karşıya kalacak. Ve emme yine a gelince men amene iman edenlere gelince ve amele salihan ve salih amel işleyen kimselere gelince felehu onun için cezael cezaenil husne onun için iyilik bir mükafatı vardır. Ve senekulu ve diyeceğiz lehu min emrine yusra ve biz onlara kolay işlerimizden söyleyeceğiz. But as for him ona gelince who believes in Allah's oneness, Allah'ın birliğine iman edene gelince and works righteousness ve salih amel işleyenlere gelince he shall have the best reward. O en iyi mükafatları alacak. Paradise. Burada ahirette diye yorumlanmış bu. And we yani Zülkarneyn shall speak unto him ve Zülkarneyn onunla konuşacak. Him mild words yani böyle yumuşak sözlerle konuşacak as instruction bir yönerge olarak yani onlara şunu yap bunu yap derken nedir? Tatlılıkla konuşacağız. Tabii buradaki e, konu da yine şu iki ayette e, kafire dünyada yapılan uygulama, onların hani e, dünyalık hakları ayrıdır. Ama onun yanında bir kafire de bir Müslüman gibi davranılmamalıdır. Yani onların mesela dostluk noktasında Samimiyet noktasında, gidip gelme noktasında nedir? Bir sınır konulması gerektiğini de aslında öğrenmiş oluyoruz. Yani Müslümanlar Müslümanların dostudur. Ama kafire nedir? Onun hissel hakları, onun ona haksızlık yapılmayacak bir şekilde hakları teslim edil, edilmeli. Onun hakkı yeri geldiğinde gözetilmeli. Ama tutup ona da bir Müslümana davranılması gerektiği gibi davranılmamalı. Evet. Thumme daha sonra etba'a sebebe. Yine bir yol takip etti. Then he followed another way. Bir başka yol takip etti. Hatta yine e kadar ize belaga ulaşınca ulaştığında metli'aş şems güneşin doğduğu yere ulaştığında vecedehe buldu tetlu'u yani onu doğarken buldu ala kavmin bir kavim üzerine. Bu kavim de tanımlanıyor. Lem nec'al lehum kendisi için min dunihe ondan başka sitra herhangi bir yani onda ona herhangi bir perde çekmediğimiz bir kavmin üzerine doğduğunu buldu. Until when he came to the o geldiğinde the rising place of the sun. Yani güneşin doğduğu yere. Bakın buradaki çeviri yapıyorken of the sun derken güneşin şeklinde bu şekilde bu in anlamlı şuradaki o veriyor. When he came to the rising place of the sun, yani o güneşin doğduğu yere gelince he found it buldu it rising on a people bir halkın üzerine doğduğunu for whom buradaki whom'un anlamı the diye anlamı. We Allah had provided. Yani Allah'ın provided aslında temin etti demek ama no shelter olunca herhangi bir barınak against the sun. Yani güneşe karşı herhangi bir barınak temin etmediği etmediğimiz bir kavmin üzerine doğduğunu buldu. Kezalike bu şekilde vakat ehadne biz bu şekilde ehadne kuşattık bime ledeyhi hubra yani onun sahip olduğu şeyi bilgi bakımından, tecrübe bakımından bu şekilde kuşattık. Yani onun hakkındaki her şeyi biliyorduk diye çevirmek mümkün. So it was işte bu bu şekildeydi. And we knew all about him. Biz onun hakkındaki her şeyi yani Zülkarneyn'in hakkındaki her şeyi biliyorduk diye söylüyorum.
Devamında summe bunlardan etba'a sebebe bir yine yol takip etti. Then he followed another way, bir başka yol takip etti. He followed another way. Bir başka yol takip etti. Hatta yine nihayet ize belaga gelinceye kadar beyne beyne arasında demek. Beyne seddeyni iki set arasına gelinceye kadar vecede buldu min dunihime onların yanında yani önünde kavmen bir kavim buldu. La yekadune ve o kavim neredeyse yefkahune anlamıyor. Kavle hiçbir sözü anlamıyor idiler. Neredeyse bir sözü anlamıyorlar. Until when he reached nihayet when he reached ulaştı. Ulaştığında between two mountains iki dağın arasında ulaştığında he found buldu before near them yani onların yanında these two mountains bu iki dağın arasında buldu a people yine bir topluluk buldu. Mesela bu people kelimesini insanlar diye almak mümkün ama önünde e olduğu vakit bir topluluk, bir kavim diye alıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de genelde bu şekilde geçiyor. Who scarcely, scarcely zar zor understood a word yani zar zor bir kelimeyi anlayan bir kavim buldu. Galu onlar dediler ki ya ya Zelkarneyn, ey Zulkarneyn inne şüphesiz Ye'cuce, Yecüc ve Me'cuce, Yecüc ve Mecüc mufsidune bozgunculuk yapıyorlar. Fil ardı yeryüzünde ve artık hel nec'alü leke biz senin için yapalım mı harcen bir harç ale en tec'ale beynene bizimle onun arasına beynene bizim ve beynehum onların arasına sedde bizimle onların arasına bir set yapasın diye biz sana bir vergi ödeyelim mi? Buradaki harcen ifadesi yani haraç gibi değerlendirilebilir. Bir vergi ödeyelim mi? Evet. They said söylediler. O Zülkarneyn verily doğrusu Yecüc and Mecüc. İngilizce'de Yecüc and Mecüc, Gog and Magog yani Yecüc ve Mecüc are doing yapıyorlar. Great mischief bir bozgunculuk in the land yeryüzünde büyük bir bozgunculuk yapıyorlar. Shall we then öyleyse pay you ödeyelim mi? Tribute. Tribute bir anlamsal olarak haraç anlam var. Bir övgü anlam var. Aynı zamanda vergi anlamı da var. Tribute'ın takdir anlamı da var. Pay you a tribute in order that, yani sın diye, you might erect, dikebilesin diye, a barrier, bir bariyer, between us, bizimle, and them, onların arasında bir bariyer, bir set dikesin diye. Gale dedi, me mekkenni fihi. Evet. Burada hayrun, ben e, m'nin biliyorsunuz şey anlamı var. Aynı zamanda m'nin e, olumsuzluk anlamı vardır. Burada me mekkenni fihi, yani beni konumlandırdığı şey Rabbi, Rabbimin hayrun, daha hayırlı, fe'inuni, evet, bunu fe'inuni burada yapayım anlamında, yani bana yardım edin. E'inuni, bana yardım edin, bir kuvvetin, kuvvetle, ec'al, kılayım, yapayım, beynekum, sizinle, ve beynehum, onların arasında, radme, onların arasına bir set çekeyim. Evet. Gale me mekkenni fihi Rabbi, yani Rabbimin beni bana verdiği, beni yerleştirdiği şey daha hayırlı. Fe'inuni, bana yardım edin, bir kuvvetin, kuvvetle, ec'al beynekum, sizinle onların arasına radme, yani sizinle onlar arasında bir engel yapayım. He said, o söyledi, that wealth, authority, zenginlik, authority and power ve güç, in which my Lord had established. Benim Rabbimin kurduğu, me is better, daha hayırlı, than your tribute, yani sizin bu harcınızdan daha hayırlıdır. So help me with strength. Bana güçle yardım edin. O man, I will, I will erect between you, dikeceğim, and them a barrier. Yani sizinle onlar arasında bir bariyer, bir set yapacağım dedi diye buyuruyor. Yani İngilizcesi bu şekilde çevrilmiş. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Selametle kalın, görüşürüz.